Evet arkadaşlar, A101'deyiz. A101'in kırtasiye ürünlerini tek tek en ince noktasına kadar incelemeye devam ediyoruz. Full kataloğumuzu yayınlamıştık arkadaşlar Kırtasiye TV'mizde. Şimdi tek tek bölüm bölüm tüm listeyi, tüm kataloğu ayrıntılarıyla beraber inceleyeceğiz. Beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı, topluluk sayfamıza katkılarınızı bekliyorum arkadaşlar. Daha önce Şok Market, CarrefourSA, Migros ve BİM yayınlamıştı arkadaşlar. Kırtasiye kataloglarını 2024 kırtasiye ürünlerine şimdi A101'deyiz. 29 Ağustos'ta A101'e gidiyoruz arkadaşlar. Lisanslı beslenmeli ilkokul çantası Art 439 lira arkadaşlar. Frozen ve Örümcek Adam'ı görüyorum. Bu ikili efsane lisanslı olarak 439 liraya arkadaşlar A101'de satışa sunulacak. Kalem çantası Art yeniden geliyor. 129 lira arkadaşlar. Bunda da Örümcek Adam'ı görüyorum. Cars arabaları görüyorum. Bir de Mickey Mouse'u görüyorum arkadaşlar. Alınabilir mi? Çok güzel ürünler arkadaşlar. Denemekte fayda var. Lisanslı beslenmeli ilkokul çantası 379 lira arkadaşlar. Bu da değişik. Bunda da aynı figürler var arkadaşlar. Frozen Cars arabaları mevcut. 379 liradan satılacak. Lisanslı çift gözlü kalem çantası 89 lira. Burada da yeniden çizgi film kahramanları mevcut. Mickey Mouse'u görüyorum. Thor görüyorum. Örümcek Adam olmazsa olmaz. Frozen. Pais okul çantası 449 lira. Uzay motifini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Pais okul çantası 449 lira. Charm okul çantası 399. Çift gözlü kalem çantası Bavit 75 lira. Lisanslı anaokul çantası Pak Nugget 249. Lisanslı anaokul çantası Pak Nugget 249. Lisanslı beslenmeli ilkokul çantası Lotus 499. Lisanslı beslenmeli ilkokul çantası Lotus 499 arkadaşlar. Fiyatları nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Diğer marketlere de bakmayı unutmayın. Lisanslı anaokul kalem çantası 85 liradan satılacak arkadaşlar. Yeniden bir kalem çantamız var Donut diye 69,5 liradan satılacak. Beslenmeli ilkokul çantası White 329. Rabom Wood sırt çantası 199. Cosmo Atlas sırt çantası 349. Yellow laptop çantası 299. Chiro sırt çantası 249. Kont sırt çantası 299. Kalem çantamız Angel 45. Küp kalem çantası ise arkadaşlar 59. Şimdi bir şey söylemek istiyorum. Her zaman bu isimlere takılmayan A101 neden bu isimlere böyle takılmış onu anlamadım ben yani. Tamam, marka markadır.
Güzellik güzelliktir ama bu kadar şartlandırmaya gerek yok insanlara. Değil mi arkadaşlar? Çantalarımızı inceledik. Full kataloğumuz Kırtasiye TV'de arkadaşlar. Daha önceki videolarda fotokopi kağıtları, mataraları işlemiştik. Devam gelecek arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyorum. Arda arda videolarımız gelecek arkadaşlar.